Cine bir ekranlarında bugün Narin Moda'da Leyla Hanım'la birlikteyiz. Bize Narin Moda evini tanıtır mısınız?
Tabii ki. E, Narin Moda bin dokuz yüz doksan dört yılında Narin Konfeksiyon ve Tekstil olarak sektöre giriş yapmıştır. bin dokuz yüz doksan yedi yılında gelinlik ve abiye üretimi ile birlikte markamızın adı olan Narin Moda olarak, e, sektörde öncülüğüne devam etmektedir. Ve bugüne geldiğimizde Bakırköy başta olmak üzere Bağdat Caddesi, Kadıköy, E beş Yan Yol, Pendik mağazalarımız da İstanbul'da beş, İzmir mağazamız, Erzincan mağazamızla birlikte gelinlerimizle buluşmaya devam etmekteyiz. Ayrıyeten yurt içi ve yurt dışındaki gelinlik mağazalarına da toptan hizmet sunmaktayız. Üretim teknolojisini en üst seviyede kullanan bir firmayız. E, Kendimizi sürekli yeniliyoruz ve yeniliklere de her zaman açığız. Ee, sürdürülebilir olmak en önemli ilkemiz. Ee, gelinlik üretimimizde sağlığa da çok, e, önem veriyoruz. Kanserojen içerikli ham madde ve materyal kullanmıyoruz. Tamamıyla T S E belgeli içerikli ham madde ve materyaller kullanmayı tercih ediyoruz.
Bu sezon bize hangi gelinlik tasarımları bekliyor?
Bu sezon bizi retrolardan tutun da ışıl ışıl işlemelerle, incilerle, dantellerle, A formlarımız, balıklarımız, helenlerimiz ve prenses modellerimizle balen vurgulu korsaj modellerimiz çok revaçta. Sadeliğe zarafet, ışıltıya şıklık kattığımız bir sezon sizleri bekliyor.
Gelinlerimiz neden Narin Moda'yı tercih etmeliler?
Her gelin kaliteli ve kendini yansıtan bir gelinlik giymeyi tercih eder. E, gelinliklerimizde sektörde kullanılan silikon yapıştırmayı kesinlikle kullanmıyoruz. E, tamamıyla el işçiliğimizi ön planda tutuyoruz. E, gelinlik kalıplarımızda e, sektördeki en yüksek standartları belirliyoruz ve her tasarımda kusursuz uyumu garantiliyoruz. Dünya modasını yakından takip eden yenilikçi ve geçmişi güçlü bir firmayız. E, ayrıyeten de mağazamıza ziyarete gelen gelinlerimiz rahat ve keyifli bir ortamda profesyonel ekibimizle doğru karar almalarında da yardımcı oluyoruz.
Sorularımızı cevapladığınız için teşekkür ederiz.
E, Narin Moda olarak biz size teşekkür ederiz. Kanalınız aracılığıyla bizi izleyen, takip eden tüm evlilik hazırlığında olan gelinlerimize şimdiden mutluluklar dileriz. E, web sitemiz olan narin moda nokta com adresimizden koleksiyonlarımızı inceleyebilirler ve buradan da şubelerimizin e, iletişim bilgilerine ulaşabilirler. Ayrıyeten de Narin Moda adresimizden de Instagram üzerinden bizi takip edebilirler. E, gelinlerimiz de e, müsait bir e, zaman dilimlerinde mağazalarımızı ziyaret edebileceklerini de hatırlatmak isteriz.